Bedenle iletişim. Bedeninizle ne kadar ilgilisiniz? Eğer sadece bir yeriniz ağrıdığında bedeninizi fark ediyorsanız ya da beğenmediğiniz bir yerinizi eleştirirken onunla konuşuyorsanız bedeninizden kopuksunuz. Onunla savaş halindesiniz demektir. Oysa bedeniniz sizden hiç kopmaz. Gün boyunca durmadan çalışır. Siz uyurken bile. Mükemmel bilgeliğiyle sizi ayakta tutmak için her şeyi yapar. Zihnimizin ve ruhumuzun bu mavi gezegende yaşaması için zemin oluşturur. Ayrıca zihnimizden geçen tüm düşüncelere tepki verir. Olumlu ya da olumsuz ne düşünüyorsak bedenimizdeki hücreler ona cevap verir. Aynı şekilde karşılık verir. Bu yüzden doğru beslenme kadar, doğru hareket etme kadar doğru düşünebilmek de çok önemli. Sevilmeyen bir beden size daha iyi bir şey sunamaz. Sevmediğiniz bir bedene de iyi bakamazsınız. Beğenmediğiniz bir burnunuz varsa o burnunuzun nefes almanızı sağladığını, kokuları almanızı sağladığını ve sizi mikroplardan, tozlardan koruduğunu hiçe sayarsınız. O zaman ona haksızlık yapmış olursunuz. Ya da kalın bacaklarınız var diye bacaklarınızı beğenmiyorsanız o bacakların sizi yıllardır ayakta tuttuğunu, koşmanızı, yürümenizi, dans etmenizi sağladığı için onu hiçe saymış olursunuz. Bacaklarınıza haksızlık edersiniz. Sadece başınız ağrıdığında başınız olduğunu hatırlarsanız ya da sadece mideniz ekşidiğinde mideniz olduğunu fark ederseniz bedeninizle ancak hastalık alanına geçtiğinde iletişim kurmuş olursunuz. Oysa bedeninizi sağlıklıyken ve yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmek için mükemmel bir şekilde çalışıyorken fark ederseniz bedeninizle çok daha doğru bir ilişki kurmuş olursunuz. Bedeninizi severseniz ona zararlı maddeleri tıkıştırmazsınız. Bedeninize daha fazla oksijen gitsin diye yürürsünüz, spor yaparsınız, bol su içersiniz. Bedeninize kulak verirseniz onun ne yemek istediğini, ne zaman acıktığını, ne kadar yemek istediğini bilebilirsiniz.
Bedeninizin farkında olursanız hastalık öncesi verdiği sinyalleri anlayabilir, ona göre önlemler alabilirsiniz. Bedeninizin mükemmel bir bilince sahip olduğunu, tek bir hücreden bütün organlarınızı nasıl da yaptığını hatırlarsanız çok daha kolay iyileşebilirsiniz. Bedeninizle iyi bir iletişim içinde olmanız sizi her gün daha da iyiye götürecektir. Bedeninizin iyileşmesini, güzelleşmesini, zayıflamasını, sağlıklı olmasını istiyorsanız şimdi onu sevmeye başlayın. Konuşun onunla. Artık ona daha iyi davranacağınızı, onun her an farkında olacağınızı bedeninize iletin. Bugüne kadar sizi hayatta tutmak amacıyla nasıl da çalıştığını fark ettiğinizi ve bunun için ona minnettar olduğunuzu söyleyin. Bedeninizdeki tüm hücrelere, tüm organlara teşekkür edin. Ve artık onu rahat bırakacağınızı, yani olumsuz düşüncelerle onu rahatsız etmeyeceğinizi söyleyin. Çünkü o kendi başına kaldığında ve biz de destek verdiğimizde mükemmel sağlık bilinciyle her şeyi iyileştirebilmek gücüne sahip. Nasıl ki anne karnına tek bir hücre olarak düşmüşken kendi kendine içindeki bilgelikle, Yaradan'dan aldığı güçle tüm organlarımızı, tüm uzuvlarımızı tek tek mükemmel bir şekilde işledi. O yüzden şu anda sahip olduğumuz herhangi bir rahatsızlık varsa onu rahat bıraktığımızda, ona güvendiğimizde iyileşmeyi sağlayacaktır. Ona şöyle söyleyin. Bedenim, bugüne kadar bu dünyada yaşamama yardımcı olduğun için seni seviyorum. Teşekkür ediyorum. Seni ihmal ettiğim için özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Ve bundan sonra sana çok daha iyi bakacağıma söz veriyorum. Sağlık bilincine inanıyorum. Ve şu an itibariyle tüm hücrelerimi, tüm organlarımı en doğru şekilde yönetmen için mükemmel bir uyum içinde çalıştırabilmen için sana izin veriyorum.
Benliğimi aradan çekiyorum. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ben Yaşam Koçu Arzu Bıyıklıoğlu. Fark et, uygula, değiş kitabımdan bugün işine yarayacak bir uygulamayı seninle paylaştım. Bu uygulamayı bugün kendin için yaparsan